Bu akşam ilimizde trafik kurallarının en çok ihlal edildiği bir yere getirdim. Neresi? Eski stadyumdan, eski Atatürk Stadyumundan Çark Caddesi ve Kazımpaşa istikametine, Çark Deresi üzeri, Çark Köprüsü üzerinden Kazımpaşa istikametine seyreden araçlar. Ancak buradaki en büyük sıkıntı hemen şu karşımızdaki yolda tek yön, yani Adapazarı istikametinden gelen araçların sağ yöne sapabileceği yoldan Şehit Cengiz Karaca sokağına giriş yapabiliyor arabalar. Çünkü tek yön levhası var orada. Fakat bu karşıki yoldan gelen araçlar zaman zaman burada trafiğin tıkanmasına sebep olabiliyorlar. Bakalım kaç araç kural ihlali yapacak? Hep birlikte izleyeceğiz. Evet, şu anda bir araç kural ihlali yaparak yasak levhasına olmasına rağmen Agora istikametinden buraya doğru geliyor. Fakat minibüs de yolun tam çıkışında duruyor. Nasıl oluyor bu iş? Ya burada yolcu indiriyor, bindiriyor.
Ters yönden gelirler.
Ters yönden geliyorlar. Yolun tepesinde yolcu indiriyorlar, bindiriyorlar. Maalesef gördüğünüz gibi trafik bunlara istinaden burada felç oluyor. İşte sorumsuz sürücüler, şehrimizde trafiğe bu hale getirenler. Sorumsuz sürücüler, şehrimizde trafiği bu hale getirenler. Ben bunlara trafik magandası diyorum. Minibüsün yaptığına bakar mısınız? Bakın, minibüsün yaptığına bakar mısınız? 0068. Bu araç da ters istikametten gelerek işte gördüğünüz gibi böyle trafik kuralını çiğniyor. Ya. Ya. Neden bizim şehrimizde kimse trafik kuralına uymuyor? Neden? Bilmiyorsunuz peki. Bak motosiklet bile ters yönden geldi. Ya. Senin de kemerin yok. Nasıl? Ama trafik kuralında öyle bir yetişme diye bir kural yok yani. Ya. Ya.
Kasklı bir motosiklet. Bakın, bakın, bakın tehlikeye bakın. Bir de adama posta koyuyor bak. Kafada kask yok. Çocuk kucağında. 3 kişi bir motorda. Ya. Ah ah ah. Belediye otobüs şoförleri sağ olsunlar son derece nazikler. İşte gördüğünüz gibi yayaya yol verdiler ve geçişlerini sağladılar. Ya. Bak bir tane daha geliyor. Diğeri de önümde. 54 Adana, Denizli, Trabzon 612 Audi. Maalesef, maalesef, maalesef. Hemen arkasında bizi görünce durdu ama geliyordu. Gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, bizde trafik kuralına takma diye bir mevhum yok. İşte gördüğünüz gibi yola umursamaz bir şekilde devam ediyor. Görüyor musun bak 10 dakika içinde kaç tane araba? Tek yön. Bak hepsi yasak. Ya.
Bugün çok kalabalık.
Her gün kalabalık. Ondan sonra kaza oluyor. Bak giremiyor adam. Trafiğin tıkanmasına sebep oldu o ters yönde gelenler. Ya bak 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 bak. Görüyor musun? Bak arkadan bir tane daha. Bak görüyor musun? Herkesin başına bir polis dikecek hali yok.
Bir abi, bir abi. Bende sıra. Bir.
Abi kolay gelsin. Eyvallah.
Ama bugün çok kalabalık. Bilemiyorum.
Kalabalık ama gelmeyecek abicim. Bak adam geliyor. Ters yönden geliyor. Bak bir de okey işareti yapıyor. Ya.
Gel böyle. Her köşe başına, herkesin kafasına trafik polisi dikeceğim diye bir şey yok ki. Herkes kendi vicdanının polisi olması lazım. Ya. Neden bizim insanımız hiç trafik kuralına uymuyor? Bak burası tek yön gidiş. Devamlı karşıdan arabalar geliyor. Niye insanlarımız trafik kurallarına uymuyor?
Yobaz.
Yobaz. Doğru. Çok haklısın.
Nokta başka bir.
Çok haklısın. Bak emniyet kemeri yok. Ya yok. Emniyet kemeri yok. Çoğu araçta yok maalesef. Takan kendine. Al, emniyet kemeri yok. Yok. Var. Bak kasti bir şekilde motor seyir halinde. Neden bizim insanımız trafik kuralına uymuyor?
Vallahi bilmiyorum ben. Bilmiyorum.
Neden? Burada yaşamıyoruz mu siz?
Ceza yok herhalde.
Nerelisin?
Doğum yerim Rize.
Anladım. Tamam da yani görüyorsun bak.
Ceza olması lazım, polis olması lazım.
Ya polis her yere polis dikemezsin ki arkadaşım. Bak şimdi karşıya geçiş var tek yön. Oradan bir dünya araba geldi bu tarafa doğru. Yasak oradan buraya gelmek. Buraya çıkışta trafiği tıkıyor. Anladın?
Ne yapmak lazım? Yani insanlar uymuyorlar.
Kurallara uymak lazım. Ne yapmak lazım?
Uymuyorlar, ceza da yap.
Neden uymuyor işte onu soruyorum ben sana. Neden?
Bence korkuları yok, ceza olması lazım.
Ha tamam bravo. Cezalar yetersiz.
Ya, yetersiz evet.
Peki Avrupa'da, Almanya'da böyle bir şey yapabilirler mi?
Yapamaz. Onlar yapmaz, yapamaz.
Ya. Ya. Yapmaz, yapamaz. Bravo. Diyor. Bak ters yönden geliyor, görüyor musun? Şimdi o buraya gelsin. Bir trafik burada sıkışacak şimdi.
Evet.
Hemen. Evet ama. Bak görüyor musun bak. Sinyal verdi tamam. Sola döneceğim diye sinyal verdi. Ya görüyor musun? Bak bak bak. Bak bak görüyor musun bak. Eyvah eyvah eyvah. Ya ya ya. Bak ters yönden gelen arabanın yaptığına bak. Ya. Ya. Bunların hepsine polis ceza uygulamalı. 54 ve 51-26 Ford. Şimdi o gelsin buraya noktaya. Burası allak bullak olacak. Görüyor musun bak.
Bir de üstelik bayan sürücü yani. Bir de üstelik bayan sürücü. Kurallara en çok uyması gerekenler onlar. Ama maalesef işte gördüğünüz gibi değerli izleyiciler, böyle trafik kuralını ısrarla ısrarla şey ediyor. Bir de telefonla konuşuyor. Bak bir de telefonla konuşuyor.
Ya babam gibisin Mehmet ya.
Ona istinaden bu sefer trafik tıkanıyor. Ya. Bir de cep telefonuyla konuşuyor yani. EM 375 Sayın hanımefendi. İnsanlar trafik kurallarına uymuyorlar. Bilmiyor musun? Nasıl bilmiyor?
Sebebi yok yani, bir sebebi yok.
Abi sebebi olmaz olur mu? Adam yasak yerden ters yönden geliyor. Bak burası tek yön, ters yönden geliyor. Burada trafik felç oluyor.
Ya onu yaparken düşünmüyor. O işini halletmeye bakıyor abi.
Ama o işte olmuyor ama. Ya. Ya. Çekimlerimiz adına sevindirici olan tek şey, çoğu motosiklette de kask var. Özellikle kuryeler kurallara harfiyen uyuyorlar. Bir dönüş yapacak buradan. Bunların hiçbirisinde zaten plakaya benzer hiçbir şey yok. Bunlar da kasksızlar. Bu arada sağ olsun Yunuslarımız da geliyorlar. İyi ki varlar. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Diyoruz seni başkan.
Eyvallah. Bak bak bak. Koca minibüs ters yönden girecek şimdi. Koca minibüs. Ah ah ah. Ah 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 ah.
Bir Ford hafif ticari daha dönüşü tamamlayacak. O da ters yönden geliyor. Birazdan yolu mahvedecek. Trafik kurallarını çiğneyen bu sürücüler yüzünden trafik şehirde felç oluyor. Herkes kurala uymuş olsa kesinlikle böyle bir şey olmayacak. Ama hiç adam oralı değil. Ama neden işte? Arkanda. Arkanda geliyor bir tane. Ya. Bak gayet rahat adam. Hiç oralı bile değil. Denizli Polatlı 755. Bu ters yönden gelen araçların hepsine ama hepsine Trafik Şehir İçi Şube Müdürlüğü'nden ricamdır. Tek tek tespit edip hepsine gerekli işlemi, cezai işlemi uygulasınlar. Çünkü girilmez levhası var ve ters yönden seyrediyorlar. Buradaki trafiği felç edenler onlar. Sonra dolmuşlara kabahat buluyorlar. Doğru mu kardeşim? Sizin duraklara park ediyorlar. Devam et, evet. Hemen patladınız, hemen patladınız. Hemen patladınız hemen. Hemen patladınız. Dat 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 korna. Sabırsız abi. Bizim milletimiz sabırsız. Bizim milletimizde sabır diye bir şey yok. Adam oradan ters yönden geliyor. Burada trafiği felç ediyor. Hiç oralı değil.